İngilizce namına hiçbir şey yok. Bildiğim abi dört beş tane İngilizce kelime var. Onları da Brazzers'tan öğrendim. <laughs> Ne yalan söylüyorum. <laughs> Neyse. Çakmak Caddesi'ndeyim, tamam mı? Arkadaşlarıma dedim ki oğlum dedim ben artık bıktım bu işlerden, tamam mı? Hayalimde dedim böyle Hollandalı, İsveçli işte Norveçli falan filan sarışın böyle at gibi bir tane hatun denk gelirse yiyeceğim, ondan sonra bırakacağım bu işleri. Harbi mi lan dedi. Harbi lan dedim. Vallahi billahi öyle artık dedim. Lan kardeş nasıl bir şeyse <laughs> benim şansım şeytan işte denk getiriyor. Günah işleyeceğiz ya, piç getiriyor. Neyse baba bir baktım bir tane sarışın kız geliyor böyle beygir gibi bir şey böyle. İri yarı bir şey, atletik yapılı. Dedim tamam baba benim antilop geliyor. <laughs> Buffalo. <laughs> Direkt, direkt baba yakala hemen çimenlere çek. Geldi geldi geldi, elinde bir tane kağıt. Buna şöyle bir baktım, tamam mı? Hafiften böyle bir yüz elli volt elektrik attım, hemen yanaştı bana. Kağıdı, elindeki kağıdı bana uzattı. Baktım kağıda e, Bebekli Kilisesi yazıyor. Bebekli Kilisesi de bizim hemen karşı taraf. Çakmak Caddesi'nin yan tarafı. İşte İngilizce soruyor işte bunu biliyor musunuz nerede olduğunu falan filan. Dedim ya ya tabi tabi okey dedim. <laughs> Tamam mı? Bildiğimiz üç beş kelime. Ondan sonra vücut diliyle anlaşıyoruz. Buyurun dedim götüreyim işte sizi, vücut hareketleriyle anlaşıyoruz. Götürdüm kiliseye, girdik içeriye. Günlerden de pazar. Ayin günü. Ben de kiliseyi cami gibi bir yer sanıyorum böyle. İşte huşu içerisinde huzurlu falan filan bir ortam sanıyorum. Abi bir girdim içeriye, tip tip değişik değişik hareketler, değişik değişik bir ortam, böyle duvarlar üstüne gelir falan filan. Kalkıyorlar, sağa dönüyorlar, oturuyorlar, kalkıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ben içimden böyle sağa sola bakıyorum. Ananı avradını <laughs> diyeyim diyorum, senin yüzünden bu hallere de düştük ya lan, ben seni pert etmez miyim? <laughs> Neyse baba. <laughs> Ayin bitti, dışarıya çıktık, tamam mı? Ya vücut diliyle konuşuyorum. Buna dedim ki ben seni kırmadım hani geldim buraya, sen de dedim beni kırma, bir çay içmeye gidelim. What dedi, yani ne diyor çay? Kola kola dedim. Çay bilmez yani, koladan girerim damardan anladı dediler. Kola kola dedim işte, tamam mı? Coca cola dedim. Aa yes dedi, olabilir işte falan filan. Gittik abi kafeye. Kafe dediğinde bizim zaten tam nasıl diyeyim size Serengeti Ovası. <laughs> Kıyılaştığımız yer. Müzikler abi romantik, e, ışıklar yarıda. Neyse abi bunun yanına gittim, oturdum. Elimi ufaktan şurasına attım. Bakın bu tüyoyu vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum ama lan günaha girecek size. Bilmiyorum ki iyi mi kötü mü. Neyse söyleyeyim size. <laughs> Şimdi kimileri diyecek ya reis sen hem dini vaazlar veriyorsun hem de gidiyorsun millete <laughs> şeyler veriyorsun. E bunları da anlatmasan insanlar inanmayacak senin ne olduğuna. İnansınlar, öğrensinler ama onlar da hevesini alıp bırakacaklar zaten. Boş olduğunu anlayacaklar. Kızların zayıf noktası şurasıdır abi, şura. Şuraya dokundun mu abi böyle Leyla olurlar, pert olurlar. Burasına hafiften dokundum abi, baktım böyle mayışmaya başladı. Daldım buraya abi. Hani aslan direkt lev <laughs> antilopa yapışıyor burasına ya. Direkt en zayıf noktası orası. Baktın abi bir şey demiyor, aşağı in. Baktın bir şey demiyor, direksiyonu sağa kır baba, yapış baba yere yatır <laughs> direkt. E tutup da şimdi gerisinde neler yaptığımızı anlatacak değiliz. Ondan sonra bıraktım baba.